Merhaba arkadaşlar, Bakmadan Ölme kanalına hoş geldiniz. Ben Kerem. Bu videoda Hide and Seek çekeceğiz. Ee, Hide and Seek oynuyoruz. Birinci bölümde birlikteyiz. Ee, bugün e, şu an ben arayan tarafım, gördüğünüz gibi Alex'im.
Hayır.
Merhabalar. Evet, arayan tarafım. Şimdi içeri girelim bakalım, bulalım. Kesinlikle kütüphanede vardır. Hepsine tek tek dokunalım. Evet. Ah! Buldum seni. Kaçma, kaçtı ya. Lan. Arkadaşlar bulduk onu. Bu arada siz de buraya girmek istiyorsanız hemen I P adresini ben şimdiden vereyim. Açıklamalarda yazacağım. hivemc nokta e u. Yanlış anlarsanız açıklamalara bakabilirsiniz. Kaçma lan. Çık çık, yukarıda yok. Sandık. Bu arada buraya sadece premiumlar gelebiliyor arkadaşlar. Premium değilseniz giremezsiniz, bunu bilin. Burada olamaz herhalde. Sen olabilir misin?
Oo.
Ata yanımdayken bir şey sormak istiyorum. Ata. Hiders arayan mı demek, saklanan mı demek?
Saklanan.
Tamam, sağ ol. Ben
Of, sen bir de İngilizce konuşuyorsun. Allah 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 Allah.
genelde kitaplar oluyor saklanan taraf. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar arıyorum. Neredesiniz yahu ya? Saklanan taraf olmak da bir hayli sıkıcı.
Abi, Kerem abi siz bağlandınız mı?
Evet.
Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Koşmanın yolunu ben de öğrendim ata bu arada.
C T R L yok.
Şöyle basayım.
Sağ tıklayıp geçmeyeceğiz.
Ya Arda bir git. Ya hayır izleyemez.
Ah. Ah, beni attı. Arkadaşlar beni attı. Heh, girdim.
Lan. Bak.
Oo, burası daha güzel. Ata senin yerin burası mıydı acaba? Burası değil. Şimdi birazdan Hide and Seek'e bizi yollayacak. Bekleyeceğiz biraz.
O.
Ben hemen durduruyorum arkadaşlar. Beni yollayınca geleceğim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Beyler arkadaşlar. <laughs>
Beyler ve bayanlar. Özellikle bayanlar. Ee, devam ediyoruz. Şu an biz... Ah! Biz şu an blues. Şuraya sak... Hayır. Hayır, hayır, hayır. Eyvah. Beni bulacaklar. Şimdi benim saklanmam var.
Ne bekledim oğlum?
Oğlum nereye gideceğim? Ata sen oyun yapmışsın, ona baktım ben. Gına geldi bana, öyle bir şey diyor. Ben nereye saklanacağım? Ha, burası iyi.
Ben de kendi ses stüdyoyum.
Arkadaşlar şu anda ben bir kar topuyum. Kıpırdarsam beni bulurlar. O yüzden kıpırdamam. Ah. O da benimle aynı şey. Ben de şu an bu şekildeyim. Saklanacak başka yer bulsam iyi olacak. Tekrar söylüyorum, hivemc nokta e u'ya girip siz de oynayabilirsiniz. Nereye saklanacağım olamaz. Şurada saklanabilirim bence. Ee, burası iyi. Şurası iyi. Burada beni kimse bulamaz.
Arda odadan çıkman lazım.
Niye?
İşte.
Ne?
İşte.
Bari bana ışınlandığım oyunu öğretsene.
Bu arada burada kılıcımız da var.
Git odadan.
Burada kılıcımız var. Evet. Şu an yüz yirmi üç dakikalık süremiz başladı. üç dakikada beni bulabilecekler mi? Acayip güzel bir yer buldum ata, baksana. Bak şu an ben kar topuyum.
Elinden kılıcı bırak.
Aynen. Sülütük yol. Ah, görmedi beni, görmedi beni. Beni görmedi. Yalnız iyi yer biliyorsun değil mi? Kimse anlamaz. Kimse dokunmadı bana az önce. Az önce biri geçti. Eyvah eyvah, çok kontrol. Hayır hayır hayır, yapma.
Hiçbir şeye dokunma. Bekle öyle.
Oha, iki tane kişi önümden geçti. Kılıçlı iki kişi önümden geçti.
Evet. Sadece seninkiler yok ki.
Ata. İki tane kılıçlı kişi önümden geçti ve beni görmediler. Hatta üç tane.
Türkiye'de bu aralar Hide and Seek serisini yapan tek kişisin.
Hayır, yapan var.
Şu anda. Hani bu bu ara. Montaj problemi sadece. Yemin bak şarjı var. Kendi kapanmasından oldu. Hani kendiliğinden kapanıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Hani bir saat şarja takıyorum.
Şunları unutturma oğlum bana sabah akşam. Damlatalım gözüne, tamam mı?
Bu akşam başlarız.
Bir dakika daha sabredersek oyunu kazanıyoruz arkadaşlar.
Minecraft oynamayacağım.
Ah. Haydi bir dakika daha beni bulmayın. Ah, ah, biri beni vurdu. Biri beni vurdu. Hayır.
Fark etti mi?
Hayır.
Fark etti.
Neyse artık bir dahaki. Arkadaşlar ben durduruyorum.
Aha.
Evet arkadaşlar, Atanın kanalına da abone olmayı unutmayın. Bunu da söyleyeyim.
Kanal, kanalın linkini koyarsın aşağı.
Kastı. Koyarım.
Vallahi ben Kerem'inkini koydum.
Evet arkadaşlar, az önce ben saklanandım. Şimdi arayanım.
Oha lag. He, takıldı tabii.
Şu müzik kutusu.
Bir. Oo, katastrofik.
Bunları.
Oo, force.
Lan!
Ama sevmedim.
Lan gerçekmiş.
Oo, electric floor.
Şu olabilir. Bu gerçekmiş. Ah, beni attı. Evet, girdim gene. Allah. Ne kadar kalabalık ya. Kasıyor. Bizi oyunu yönlendirecek şimdi. O yüzden hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Hayır.
Bu arada videonun son bir dakikası, o yüzden ikinci bölüme geçeceğim. Ve şu an ben fırınım. Saklanan bir fırın.
Oyun acayip kasıyor o yüzden.